Kalçayı o yan döndür.
Bak çizgiye bak da burada.
Kalçayı döndür. O yan döndür İsmail görsün. Ha. Hayır hayır şöyle dön. Yattığını görsün yani bak.
Tamam. Tamam, bir şey yok.
Bak hocam.
Bak ayağa bak.
Bak.
Doğru, doğru ya.
Ayağa çok.
Bak kalçaya bak.
Sen oradan öyle görüyorsun.
Uyuma. Şş, Metehan.
Baksana hocam.
Metehan.
Ya al şunu abi.
Metehan. Metehan uyuma.
Bak kalçayı yatırıyor.
Yatırma Metehan ha, dik dur, dik.
Kesin sok, sok elini attırma. Evet. Sakın ha. Elin araya girecek. Elin araya girecek. Heh şimdi. Ama az kalsın uçuyordum vallahi. Yani atabilirdi. Sakın ha. Sakın takip et. Dizlerini takip et. Attırma.
Hocam bayağı ayağı elde. Hep ayakları buraya itiyor.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, devam et.
Nasıl bak o kamerayı sensin.
Kamerayı akşam izleyeceğiz, hadi devam. Metehan yat, Metehan. Yat. Ben hazırım de.
Tam göremedim hocam.
Ayak bak burada gidiyor bak.
Ya akşam izleyeceğiz. Ben kamerayı alıyorum. Bu pozisyonu kameraya alıyorum. İzleyeceğiz.
Bir şey yok abi.
Metehan. Ya konuşma.
Ben ayağı yatırdı.
Metehan. Konuşma, yat. Seni dinleniyor oğlum. Yat. Yat.
Ya.
Hadi yat. Bir daha. Takip edecek. Gözlerin takibi hissedeceksin.
Tamam şuna
Orta hakem sen de lütfen. Orta hakem. Orta hakem dikkat et. Bacaklara dikkat et, evet. Yan hakem dikkat et.
Tamam, senin ayakların niye bu kadar açık?
Ha iyi değil mi benim? Ben tam.
Hayır, biraz daha.
Ya hakeme ne itiraz ediyorsun ya? İtiraz etme. Sen para uyanık ol.
Ya hocam kollara mollara baksana.
Metehan uyuma.
Ayağa bak.
Kalçana bak.
Ya.
Ayağı görmüyor ki bak.
Kalçana bak. Normal ayak. Bak, şuraya koy ellerini.
Ya abicim böyle bir şey yok ki ya.
Al canım.
Bak ayağa.
Al abi ya.
Bak bak bak, şimdi ellerin arasındaki şeye bak, açıya bak. Kalçanı da yanaştır bu tarafa.
Bak tamam şu an.
Ha tamam.
Bak, bak kola bak.
Tamam daha yeter işte, ne olacak?
Abi ne ya?
Allah Allah.
Evet. Gözlerin takip etsin. Bırakma! Sayın yat. Yat bir daha. Yat bir daha. Yat bir daha.
Abi adam bağlattırmıyor ki
Ya
Bir.
ya.
yat.
Bağlattırmıyor ki ya.
Metehan yatsana.
Yan yatıyor.
Sayılmaz.
Yat.
Yan yatıyor, şey yapıyor.
İtiraz yok, yat. Hoca yat diyorsa yat. Evet.
Vallahi billahi. Bak hocam bak.
Bak bir şey yok.
Al abi.
Ama bağlamadı ki.
Bir şey yok. Ya istediği gibi bağlayabilir mi?
Allah'ım yarabbim ya.
Bağla.
İthal puan abi bu, ithal puan.
Orta hakem. Çek ikazını.
Tamam.
Evet.
İthal puan bu.
Hata görürsen.
Uyuma bu arada. Evet.
Canını aldım son kırpışta.
Sakın ha. Vermiyorsun. Vermiyorsun. Girecek hemen dirsek. Tamam olacak, verme.
Ayağı itiyor yine.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne ya?
Sen bir şey gördün mü?
Ayağı itiyor. Ne ithal
Vallahi
Lan ha.
iki?
İyi
Hakem ısırmayı gördün mü?
Kamera.
Isırmayı gördün mü?
Vallahi.
Kamera.
2.
Kamera eksik. 3 olur.
2. Gerçekten 2. Ayağım.